Everest kuşları.
Adam herhalde bunu bahsediyordu ya.
Evet, şu an böyle bir buzdan yürüyoruz yani. Çekeceğim diye. Ay. Oh. Aşırı çılgın.
Evet, şu an arkadaşlar Lobuche'den şöyle aşağılara Lukla'ya ineceğiz. Bu da inmeden önceki manzara. Bu on beş günlük yolculukta karşılaştığımız en güzel manzaralardan biri bu. Paralel evrene geçiyoruz. Yakışıklı gel. Şuradan geç.
Nereden?
Sen değil ata diyorum.
Evet. O da oradan geçmek istemiyor mu? Ben de buradan çıkamıyorum. <laughs> Ne tutsana.
Hadi geç. Gel. Onun canı buradan geçmek istedi.
Yakışıklı resmen ya. O.
Kaç. Bir at geçti.
Kapıda bir at var. Merhaba. Geçebilir miyiz? Geçebilir miyiz? Buralardaydık. Bütün bu yolları aşarak içine girdik buraların. Bunlar da minik çocuklar.
Biz nasıl çıktık buralara be? Gitsek mi acaba? Gitsek mi, yanından geçeriz aslında. Yok yok. Yüklü geliyor.
Himalayalar. Bye bye Himalayalar. Son gün Phakding'den buraya doğru.
Oy senin kuyruğunu. Nasıl bir kuş değil mi bu? <laughs> Çünkü helikopter. Burası da Lukla. Şimdi uçağı yakalamaya çalışıyoruz. Çeplung'dan sekiz buçukta çıktık. Uçak dokuz buçukta. <laughs> Burada bu işler böyle oluyormuş. Ya yerim seni. Bayağı burası gelişmiş değil mi?
Tabii.
Kemal.
Yerde bok bile yok yani.
<laughs>
Neredeyse. Binalardan güneş gözükmüyor.
Dağlar gözükmüyor. Bıttırık.
That's so funny.
Bekleriz. <laughs> Seni yerim.
Ben diyorum ki kızım vakit de yok.
Ha.
Evet.
Nereden? Which way is the airport?
This way.
Thank you. Yürüyerek havalimanına gidiyoruz. Bak yazıyor Lukla Airport. Sağ. Şurası herhalde. O meşhur havalimanı.
Bak giriş yokuş yapmışlar bilerek. Yavaşlasın diye.
Şimdi burada uçağa bineceğiz. Böyle dibinde dağlar olması falan nasıl bir his? Bulutlu olması. Şaka mı bu? Uçağımıza doğru gidiyoruz. Heyecanla.
Kaptan götür bizi.
Namaste.